Bu dersimizde Photoshop programı yardımıyla siyah beyaza dönüştüreceğimiz bir resmin bazı bölümlerini eski renklerine dönüştürme işlemini anlatacağız. Çalışmamız için uygun bir resim açtıktan sonra İmaj menüsünden Adjustment, Blackandwhite komutunu seçelim. Blackandwhite efektini uygulamanın birçok ayrıntısı vardır. Ancak biz bu efekti uygulamanın en kolay yöntemlerinden birini kullanacağız. İletişim penceresinde bulunan slider'ları kullanmak yerine resmin üzerinde açık ya da koyu dilediğimiz herhangi bir noktaya fareyle tıklayıp basılı tutarak imleci sola doğru götürdüğümüzde tıkladığımız noktadaki tondan hareketle resmin genelinin koyulaştığını, sağa doğru götürdüğümüzde ise açıldığını göreceğiz. İletişim penceresinin alt kısmında yer alan Tint bölümünden resmimize dilediğimiz renk tonunu verebiliriz. Ayrıca Auto seçeneğiyle de eskimiş bir görünüm elde edebiliriz. Şimdi Toolbar'dan History Brush Tool aracını seçelim. Bu araç yardımıyla istediğimiz alanı tarayarak eski haline getirelim. Bu çalışmayı farklı efektler ve uygulamalarla daha zengin hale getirebilirsiniz. Özlem Temelli.